Üzerindekiler aşılanıyor ama onların da karşılaştığı bir takım zorluklar var. Onları aşmaya çalışıyorlar.
Geçmiş olsun teyze.
İşte yaş ilerledi mi böyle yavrum bak. Sakın ihtiyarlamayın.
Telefon kullanıyor musunuz?
Kullanıyorum.
Akıllı telefon mu?
Yok akıllı. Benim antika telefon. İşte benim telefon bak kızım.
Tuşlu telefon.
Ben 70'i devirdim. Ben 84. Yok ya oğlum. Bak şey olmuyor.
Aşılamaların yapıldığı merkezlerde buluşuyor benzer yaş grupları. Çünkü yaş sıralamasına göre aşılamalar devam ediyor. İlk etapta Çin'den Türkiye'ye 3 milyon doz aşı gelmişti. Sonraki teslimatta 6,5 milyon ve son olarak gelen 3,5 milyon dozla toplam 13 milyon doza ulaşıldı. 6,5 milyon kişi aşılanabilecek. Aşılanan kişi sayısı 2 milyona yaklaştı. 29 Ocak itibariyle 75 yaş ve üzerindekiler aşılanıyor. Oldunuz mu aşı?
Oldum ben, sabah oldum.
Oh, geçmiş olsun. Yaş kaç?
Yaş 76.
Nefes nefesesiniz.
Merdiven çıktım ya ondan. <laughs>
Sağlık kuruluşlarında 75 yaş üstü için aşılamalar devam ediyor. Randevusu sırası gelenler aşılarını olmak için sağlık kuruluşlarında. Ama onlar için en zoru randevuyu alabilmek. Genelde etraflarından, çocuklarından yardım istiyorlar. Bir diğer problemse onam formunu imzalamaları. Çünkü online olarak imzalamak zorunda oldukları form akıllı telefonlarla imzalanabiliyor. Ama birçoğunun akıllı telefonu yok.
Anladım ve kabul ediyorum.
Mesaj falan bir şey gelirse ben ona bakmıyorum hiç.
Ha, mesajları açamıyorsun.
Açamıyorum.
Mesajı biz kendimiz açıyoruz burada.
İşte böyle, Allah razı olsun.
Amcaya bir mesaj geliyor Sağlık Bakanlığı'ndan. Onam formuna bu linkten ulaşabilirsiniz diyor. Ama o linki amca tıklayamıyor çünkü telefonu eski telefon. Kişiye buradan yazılı bir onam alıyoruz ekstra. Yani buradaki yazanların yazılı bir çıktısını aldık. Bizim hazırladığımız bir onam formu. Bu formu altına okudum, anladım, kabul ediyorum diyor amcamız ve imza alıyor. Bu şekilde yani bu açığı biz bu şekilde kapatıyoruz.
Tabii başka türlü olmaz çünkü ben eski olduğu için ve tabii bilmediğim için muhakkak böyle olacak.
Bir de hakkı olduğu halde sağlık kuruluşuna gelemeyenler var. Onlara aşılarının tam olarak kimin ne zaman yapacağı belli değil.
Yani evde sağlık birimine yönlendiriyoruz ama onlar da henüz bize bir yazılı bir şey gelmedi diyorlar. O yaş grubu şu an bekliyor açıkçası. İlçe sağlık onlara da bir talimat gitmediği söyleniyor. Yani o grup şu an mağdur.
Yaş sırası gelen aşılanıyor. Aynı evde yaşayan ama yaş sınırının altında kalanlarsa sıra kendilerine gelince aşılanacak.
Annem yaşlı, ben ona bakıyorum, ben de aşı olayım diye bir durum şu an için söz konusu değil. Gelmişken bana da yapın diyor.
Ama maalesef bu şekilde başvuran hastalarımızı geri çevirmek zorunda kalıyoruz.
Uzmanlar toplumsal bağışıklık için en az 120 milyon doz aşının gelmesi gerektiğini vurguluyor. Türkiye'ye şimdilik sadece Çin'den 13 milyon doz aşı geldi. Geleceği söylenen BioNTech Pfizer aşılarındansa henüz haber yok. Ama Avrupa Birliği aşı tedarikinde yaşanan sorunları gerekçe göstererek Avrupa'da üretilen aşıların diğer ülkelere ihracatına sınırlama getirdi. İzne tabi teslimat zorunluluğu aşıya erişimi de zorlaştıracak.